Burası Manisa, kuruyan Marmara Gölü maalesef. Marmara Gölü ile ilgili olarak mahalle muhtarı Selim Selvioğlu her fırsatta demeç veren isimlerden biriydi. Gölümüz kurtulsun diyordu ancak o muhtarın gölü işgal ettiği tespit edildi. Muhtara ilk cezayı Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü kesti.
Gölümüz iki senedir yaşanan kuraklıklardan dolayı e, gerekli önlemler alınmadığından dolayı bu hale geldi.
Çevre duyarlısı muhtar davranışıyla şaşırttı. Manisa'daki Marmara Gölü ulusal öneme sahip sulak alan olarak tescilli bir kuş cenneti. Ancak göl geçen yıl Ağustos ayında tamamen kurudu. Kayıklar karaya oturdu, balıkçılık bitti, göçmen kuşlar da artık uğramaz oldu. Tekelioğlu Mahallesi muhtarı Selim Selvioğlu da Marmara Gölü ile ilgili her fırsatta demeç veriyor, gölün eski haline getirilmesi için su basılmasını öneriyordu.
Köylüler mağdur. Genelde göç başladı köylerden.
Ancak muhtar Selim Selvioğlu'nun kuruyan gölde on beş dönümlük alanı işgal edip tarım yapmaya başladığı tespit edildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar dördüncü Bölge Müdürlüğü'nce bin sekiz yüz altmış beş T L para cezası uygulandı. Öte yandan kuruyan Marmara Gölü'nü tarım amaçlı süren toplam yirmi bir kişiye para cezası uygulandı. yirmi üç hayvan damı yıkıldı. Daha önce de yirmi bir kişiye toplam iki milyon dört yüz yirmi bin yedi yüz yetmiş dokuz T L idari para cezası kesilmişti.